on beş saniye oldu. Yok mu kimse ya?
Match found.
Sniper değdiriyor. Yok mu kimse? Ya bizim hep ilk haritamız olmak zorunda mı ya? Hep ilk haritamız sıkıntı oluyor. Ben hiç hoşuma gitmiyor. Al al abi. Şey bir karakterde alışmaya çalış sonra sürekli değiştirince sıkıntı oluyor.
They think I'm an old dog? <laughs> I'll show them just how many tricks I know.
Aslında ben Reyna mı alsam ya? Reyna alacağım. İlker abi sana bir şey söyleyeceğim ama kızarsın.
Evet. Yok.
Şey, adamlar çok geç seçti abi karakterlerini.
<laughs> Adamlar geç seçiyor. Bunlar çok profesyonel diyor. Adamlar erken seçiyor. Oo bunlar hazırmış zaten yine çok iyiler diyor.
<laughs> Adamların karakteri hazır ya, kesin bunlar çok zor diyor. Dead seçiyorlar. Diyorum bunlar bayağı düşündü. Kesin bunlar biliyor iş. <clears throat> Ama öyle değil mi yani? Değil mi yani?
Bak işte ben Area A, Area B diyordum ya, burasıydı.
Ya,
Splitmiş o. Burası bence küçük.
Diyor. Ondan sonra ha, ama bu harita olarak küçük de bunun bir de yeraltı var.
Evet doğru.
Yeri var.
<laughs> Karşıdaki adama ada bak. Hıyarlı sucuk.
Bir o kadar da Seko'da var.
başa baş seçtim sizden hemen ya.
Seko
Başa baş mı? Nasıl konuşuyorsun sen?
Seko yazın çıkarıp gölgesinde çoğu insanı kurtardığın doğru mu?
Hayır hayır. Değil.
Niye başlamadık ki?
Şeydir. Genelde öyle bağlantı sorunları yaşanıyor.
Hmm,
Seko senin mi lan yoksa?
İyiydi benim filmim ama.
yok. Anlamadım abi. Isınma mı?
Yok. Bizim internetin kötü.
Ha bizde değildir ya.
Şey olamaz.
Hakan değil mi? Bizde değildir.
Değil abi. Şey. Muratların dağ evinden İlker abinin internete bağlanıyor. Aa,
Ciddi misin?
Seko?
Oha.
Efendim?
Hayır.
Aşkım.
Discord açık.
Tamam tamam düzelmiş. Yenilenince düzelmiş. Korktum bir an. Ne oluyor ya? İnternetimizi övüyoruz falan.
Ben ölmedim değil mi?
Aa niye? Bizden mi o zaman ya? Bir anlık koptu herhalde. E nasıl Discord'da biz aktif kaldık?
Evet o da var. Mı acaba?
Şu an oyuna girdiniz mi?
Hayır.
Hayır. Bizim internet internet gidip gelmiş.
Hayır hayır.
Ya atıp tekrar gireceğiz mi?
Sova, I spared you when we first met.
Aa, gerek yok.
I can't let you go again.
Girdik.
Şey yapalım bakın. Ee, üç A iki B tarzı bir şey yapalım. Hatta üç A yapalım aynen. B, B şey.
Murat git, git mi gidiyorsun?
üç A mı? Ben A'ya gidiyorum.
Bir, ama kimse B'ye gelmiyor. Abi gel şey e, Dinç abi. Şey abi B'ye sonradan girmek çok zor. B'yi garanti tutmamız lazım.
Ben de middeyim.
Ha, Murat midde misin? Ben bakmayacağım bak.
Tamam.
Tamam.
Oğlum seyircimiz yok ya. Buraya duvar açacaktık ya.
Smoke's down.
O ne şey Erdinç abi?
A geldiler.
A mı? A gelmiş evet.
Molly!
Kaçamadım.
A çok kalabalık.
See ya.
Hemen geliyoruz. Eyvah eyvah.
Hepsi A'ydı.
O tekrar oraya dönerlerse işe yarar aynı.
Şey, Erdinç abi koşma. Ses bayağı duyuluyor.
Hala kurmadı.
Yikes.
Çok iyi Murat.
İyisin Murat. Erdinç abiyle birlikte oynayın. Kuruyor şu an.
Kuruyorlar, kuruyorlar.
Spike planted.
Reloading.
Harikasın.
One enemy remaining.
Eyvah kolum koptu. Kolum yok. Kolum yok.
Erdinç sağda, sağa dikkat et Erdinç.
Hemen sağda aynı. Canı az.
Harikasın.
Abi imha.
Tamam.
Bitti adamlar.
Dörtle.
Vay be. Nice.
Spike defused.
Benim de kolum yoktu ya. Çok uğraştım. Şeyle. Jetle.
Özellikle değil mi?
Volkan'da. Şerefsiz ya.
I have survived more than they have ever seen.
Kim dedi onu?
Bu Sova.
Brimstone dedi galiba.
Sova dedi.
Murat.
Ha, Seko. Neler gördün ki ne geçirdin?
Ya pingim yükseldi. Olmaz.
Seko'nun pingi yükseldi. beş yüz oldu.
Evet, yedi yüz yirmi şu an.
Seko uçuyor. yedi yüz altmış, beş yüz altmış iki, altı yüz yetmiş iki, beş yüz altmış dört, dört yüz doksan altı düşüyor Seko. altı yüze çıktı tekrar. Dur ya. Ben yukarıdan gerek.
Launching smoke.
Büyük bir A geldi.
Yine
Oğlum yine A geldi.
Seko açılma. Mu- e, Murat bizi bekle.
Tamam.
Mid olabilir. Murat sen mid'den mi gittin?
Hı hı. Şey ortadayım şu an, kanalizasyondayım.
Dönmüş hepsi ya.
A'dalar.
Tamam bir dakika.
Of.
Ah be, çok sıkıntı oldu abi. üçe iki kaldık. Kuruyor şu an.
Spike planted.
Oha çok iyi.
ikiye ikisiniz.
Bir dakika. Nasıl?
One enemy remaining.
Aldım abi. Birimiz imha edelim.
Last player standing.
Abi şeyde. E, soldan. Geliyor. İmha ettin.
Hayır.
Çok iyi be.
Kazandık.
İyi. İmha etmen yeter.
Watch them run when lit by my sonar.
Bizi şu an ne kadar savunursak kurarken o kadar işimize yarar.
That's when we strike.
Bak yine A'ya gidiyorum. Ölmek istemiyorum ama lütfen.
Güzel, B'ye gelecekler abi zaten. Hayır kulaklığın var da yani hiç.
İlker abi birden mi giriyorlar?
Abi birden pataküte giriyorlar. Ben sis atıyorum. Onlar da sis atıyorlar.
Allah Allah.
Aynen.
Sen aslında bekle.
Aynen.
Ben bu sefer mid durmuyorum o zaman ya.
Başlangıçta atarsın.
Korkak mıyım ben?
Savunurken atma.
Korkak mıyım ben?
Hayır abi baş.
Korkak mıyım ben?
Smoke's down.
Yani sen diyeceksin abi. <laughs> Başlangıçta atma diyorum savunurken.
Molly. Stim beacon down.
Aa yine.
Yine A.
Spike down A.
Down and out.
Korumayın. Bu sefer iyi tuttunuz. Bence kaçarlar onlar sizden.
Out of charges.
Kıstırayım ben şuradan. Kaçmadı kaç. Açılmayın açılmayın pusun. Murat açılma açılma. Gerek yok.
Niye ben pustum şu an.
yüz yirmi dört vurmuş.
Tamam.
O da yüz yirmi dört vurmuş.
Yerim belli oldu lan.
Ah be.
One enemy remaining.
Arkaladım.
Give me a, give me a corpse.
Last player standing.
Ben bunu niye hiç vuramıyorum ya? Gıcık oldum ha. Aynı yerde.
Yavrumsun be.
Give, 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 give,
Erdinç abi oynuyor yalnız ha.
Give me a, give, give, give me a corpse. Why are they so determined to
Şu an Erdinç abi mi oynuyor?
Evet.
Bak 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 bana ceset lazım.
Ceset lazım. Ulti atmaya çalışıyorum cesede.
Benim de ultim geldi bu arada kullanamıyorum. Bu sefer B'ye gelsinler artık. İlker abi bir şey söyle şunlara.
Bu sefer de A gelirlerse ahmaklardır.
Ahmaksınız ki. Ahmak yazayım mı abi?
Hayır hayır şimdi değil. Sonra yeniliyorlar.
Erdinç abi. At onu abi.
Launching smoke.
Ben midden dolaşmaya çalışacağım.
A'da kimse yok.
Var.
Bende bir
A varmış.
A A. iki A en az.
Stim beacon here.
A A.
Oğlum bunlar inadına A geliyor.
Mahvedeceğim ki onları görürsün. Bekle Murat bekle. Helal Seko.
Spike down A.
Allah'ım kafayı yiyeceğim oğlum. Bunlar direkt bam güm giriyor lan.
Hiçbir yere giremezler. Ananı avradını.
Erdinç abi önünde. Erdinç abi önünde. Heh.
One enemy remaining.
Aldı Hakan.
Give, give me a corpse. Where is everyone hiding?
Kuramadılar bir dakika.
Erdinç'in hero çok havalı ya.
Çok iyi. Geliyor. Gelmiyor, geri döndü.
Harikasın be.
I am Prometheus.
Oynuyor ha.
Prometheus'sun abi sen.
Ben öldükten sonra seni izlemiyorum.
They demand a fight.
Ben kendimi açıyorum.
Erdinç izliyorum.
Ben de açarım ya, ne var? Kaydet. Başlat. Allah Allah. Zaten sen beni hiç izlemiyorsun. Kendi kendimi izliyorum ben de. Ya senin yerini yazayım karşıya da görsen.
Ya yapma abi ya.
Triggerlama ya.
Smoke's down.
Yine A girdi.
Stim beacon down.
A mı? Yok, atıp, atıp dönebilir mi?
A'da var gideceğim.
Aha.
Yine öldürüyor ya.
B de var. Oğlum ağzıma sıçtım. Var mı?
Oha canım beş kaldı, canım beş kaldı.
Abi sen ne yapıyorsun? Kendine gel azıcık. iki A o zaman. Yerim belli oldu. Çok korktum ya. Adam yüz kırk dört vurursa ölüyor.
Last player standing.
Hıyarlı sucuk oynuyor ha.
Nerede öldün sen?
Beni sürekli öldürüyor. A A Erdinç abi.
Spike oradaydı herhalde.
Evet. Kurmadı hala. kırk sekiz saniyesi var ama kurar herhalde. Enayi değil. Buradan sonra shift'le git istersen.
F Fast finish.
F F ne? Prefire atıyor.
thirty seconds left. One enemy remaining.
Uzaktaki adama kafa attı ya.
Uzaktakini vurdu, şeyi vurdu.
Act on my intel. Don't give them time to reposition.
Ya hıyarlı sucuk benden iyi oynuyor.
Vandal yok sana vandal.
Ya.
Ya azıcık kendin çalış, kazan lan.
Kendin ol.
Erdinç abi bana vandal alır mısın?
Tamam Erdinç abi. Hep aynı şeyi yapıyor ya.
Kaybediyor.
Ama o bilmiyor ki.
Vandal aldım. Attım.
Almadın abi.
Attım.
Kendi alıp attı.
Kendim alıp attım. Yerde.
Ya abi öyle olmaz ama ya.
Olur işte ya.
Tamam geliyorum.
Launching smoke. Out of charges.
Of of of.
Spike down A.
Spike'a oturun. Oturun, Spike'a geliyorum.
Kimse yok oğlum.
Çünkü öldüler.
Sniper var bende. Adamları ikisini de görürse söyleyin. Dolar diyor. O bu ne?
Sudalar.
İlker abi.
One enemy remaining.
Efendim?
İlker abi.
Efendim?
Pompalı kullanışlı mı?
Değil. <laughs> Az önce gördüm.
Değil değil mi?
Bir tane adamı iki kere üç kere sıkmak zorunda kaldım öldürmek için.
Sudan ne ya?
Ya şu aradaki şey.
Tünel, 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 tünel.
Tünel demek istiyor aynen.
Yok A tut A. Lan adam nerede gördü beni?
Tünelde hala lan. Rosası bunlar ha.
Seko arkadan dolaşsana tünele.
Seko girsene abi o tünele. Sağdan.
Sağdan.
Evet.
Evet.
Şu an bir benim baktığım yer Seko ama şi, sü, e, sadece shift bas.
thirty seconds left.
Şeyde. Senin oradan çık. Muhtemelen benim buradan çık. Benim.
Aa.
Kaç vurdun Hakan?
Vuramadım.
Hiç vuramamışsın. Vallahi. Nasıl oldu oğlum o? Sen
İçeride işte orada sağda. Bekle ya zaten.
Tam yendik ya.
Var mı? Seko var mı üzerine?
ten seconds left.
Kuramaz zaten on saniyede.
Ben burada.
Ben burada.
A dönüyor.
A dönüyor. Oğlum sıçarım.
Vay be.
Level heads until we're home, yes? Good.
Bak bu da sola.
Sola sus lan iki dakika sus ya. Oynayan adam konuşmuyor, karakteri susmuyor ya.
B B L kaptan on iki yaşında değilse ben de bir şey bilmiyorum.
O değil de az önce ben A W P aldım, hiç param yok. Yok Spectrum var abi, teşekkür ederim, sağ ol, eyvallah.
<laughs>
Almayacağım.
Smoke's down.
Ay, ay, o ne?
Ya geldim ya.
Şey değil bu can.
Ne yapıyorlar?
B'ler.
B'de bir kişi, A'da bir kişi var.
Cam basan Bir de şunu kim attı onu bilmiyorum.
A, A'da da var.
Onu da bilsem aslında. Var mı orada? Yapma da. Ölmemişsin. Ha sen öldürmüşsün. Öldü dedi, ben öldürdüm. Çok iyi.
Spike down B.
B'de düştü. Zorlamayın abi.
Nasıl öldüremem ben bu adamı?
Şey öldürdün ya.
Abi kaç kere ıskaladım.
Gelin Spike B'de. Geliyor mu abi? Ben, ben geldim ama koşturarak hayvan. Şunu alsam beni öldür. Aa benim zaten gel ihtiyacım yok. Şunu alarak ultine bir şey daha kazandırıyorum abi. Aa, orada kamera var. Ne attı lan bu? Bak sürekli bana bir şey atıyor. Yerim belli oluyor. Gıcık oluyorum ya. Bunu patlatınca da yerin belli oluyor ya.
A F K var mıdır?
Olabilir, dön abi orada. Direkt oraya pusmuş abi.
thirty seconds left.
Manyak mı bunlar ya?
Koruyorlar ya aslında.
Neredeler?
Kendi base'lerdeler. Base.
Cage triggered.
Last player standing.
Oynamayın, Oynamayın. Lan Murat oynamasana oğlum. Silahını kaybettin ya.
I know exactly where you are.
Olsun ya.
ten seconds left.
F, Ekranda F yazıyor mu?
Ha tamam o zaman bir dakika.
Caught one.
Geliyor. beş saniye.
One enemy remaining.
Ölmemen lazım. Abi gösterme.
Spike down B.
Tamam.
Clutch.
Kuramaz, kuramazlarsa ama seni öldürürlerse yine kazanıyorlar. O yüzden şey yapmayalım.
I always play high stakes.
Çok güzel.
Okay, Cypher.
Çok iyiyiz.
I admit, that was good.
İyiydi.
Şey söyledi. Seko söyledi.
Okey Cypher.
Cypher. Kalk bile atıydı ne böyle. Yok abi.
Ne abi?
Daha seninki hiç konuşmadı biliyor musun? Senin eleman insan mı ki acaba?
Launching smoke.
Scanning ahead.
Beni vurmayın midden geliyorum diyor ruh hastası. Jet mid'e şey attı. B mi var abi?
A'da kimse yok galiba. Görebildin mi abi?
Ha, hayret A'da kimse yok.
Beni vurmayın diyor. Tamam abi bir dakika mid'i ben vurdum. Beni vurmayın diyor da niye vurmayacakmışım birader ben seni ağzına sıçarım seni. Ben varım abi. Duvar attı gel. Oradan gelmez. Hepsi B yazmış enayilerin. B'de hepimiz B'de değiliz, sıkıntı yok.
Oğlum. Murat. Serkan nasıl indin suya?
Murat orada da Murat.
Tamam işte.
Yine duvar attı.
Reloading.
Özür dilerim Murat.
Niye lan?
Spike down mid.
Çaldım. Aha girdi.
Oğlum olsun al da.
Duvarı kırdı mı abi? Buz duvarı kırdı mı?
Kırmadı da.
Uçtu mu üzerine? Yok kırmadı.
Ben
Ananı ay yaptım çıktı. Sağda direkt. İlker abi. Ee, bu taraftakini bilmiyorum da. Herif.
Evet.
Aa duvar var. Kendi de girememiş ki B'ye.
Spike'ı kurmuş mu bunlar?
Last player standing.
Kurmadı, kurmadı.
Yuh be.
Oğlum adamların üzerine gitmeseniz aslında.
Spike'ı kurmadılar değil mi?
thirty seconds left.
Yok abi. Son otuz saniye. Buraya kuracak muhtemelen. Buraya kurmazsa A'ya yetişemez bence. Bekle burada. Abi atladı aşağı. Yok. Yukarı çıktı. Bir şey oluyor şu an.
One enemy remaining.
Çok iyi.
Ten seconds left.
Ulan mermim var.
Spike down B.
Headshot attın aslında biliyor musun?
Tam kafaya vurduk ama. Olamadı.
Kaç vurmuş?
seksen.
yüz on
I hate to say it, but probably best to play as a team.
Headshot.
So, uh, what's the plan?
Headshot atamadım işte. Attım mı?
Ay sıçayım arkadaş ya. Müthiş ekonomik kriz geçiriyorum. Bir A W P aldım. Yok yok abi. Vandal A K abi.
Safety's off.
Ee, bu Spectre Spectre şey M P beş tarzı.
Launching smoke.
Begins.
A başlamış.
B gelin. Var yok solda.
Get out of my way.
Adamlar coştu. Alamıyorum ki abi ya. Silahını. Aynı e, e, bayağı girmişler oraya. Kuruyor.
Spike planted.
Enemy spotted B.
Ya çok yanlış şey yaptım.
Abi ben nasıl?
Last player standing.
En sekiz.
yüz kırk üç vurmuşuz.
Shoot the bad guys. How's that for a plan?
Şey değil mi o? Stinger.
Stinger.
Zırh almadım, şey aldım. Adamlar B oynuyoruz bakın arkadaşlar deyip B'ye tekrar oynayacaklar bence. O zaman yakınlaşma. Sen tepeden bak, ben alttan bak.
B balkon bende. Ha tamam, sen orada mısın?
Together.
Ben de gideceğim balkona. Sen bir de bak.
Tamam.
Ama neyse boş ver.
Smoke's down.
Tekrar mid oynuyor biri. Jet mid oynuyor Murat.
Tamam.
Oynarsın. Harika.
Spike down B.
Ben çıkıyorum oyundan.
You will not kill my ally.
Kaldırdı abi. Abi arkadaşım kaldırdı. Oğlum bunlar yine kendini kapatmış manyaklar.
İki kişi mid.
Balkon gelecek.
İki kişi mid.
Abi biri kişi uçabiliyor oradan.
Launching smoke.
Bravo Seko.
Sekocu.
Üç günde öldü ya.
Abi önümde bir yerde olabilir. Sağda da olabilir.
Abi tam köşe
Spike planted.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Bir dakika.
Hakan.
Ha?
Sağ sağ yaptığında orada pusu kurmuş bak orada ha.
Nereye? Gerek oğlum, Spike yerleştirdi. Şeye. B'ye. Şey, A'ya. Oynasın.
Last player standing.
Ben oynayayım burada kendi kendime.
Allah Allah. Ne oluyoruz?
Ya nasıl ne ara geldin oraya ya?
Ben hiç anlamadım şu an. Nasıl oldu?
Çok hızlı geldin abi.
If you're not a good shot today, don't worry. There are other ways to be useful.
Bence bir silkelenip kendimize gelmemizin vakti geldi.
Abi- Söylüyorum açılmayın. Mit, mit açılmayın ya.
Tamam.
on kere ölmüşüm.
Bir tutun A tutuyorsanız A durun. Hiç çıkmayın oradan.
Abi A tutuyoruz. Kimse olmayınca dolaşıyoruz biz de, ne yapalım?
Dolaşmayın işte abi, adamın kurabileceği iki yer var zaten. Dolaşıyorsun adam, adam bak midde üçünüzü, üçünüzü de aldı. Yani üçünüzü.
B var.
B varmış.
A boş.
Sen yine sniper mısın abi?
Yok.
Geliyor.
Öl artık ya, öl artık ya, öl artık ya. Kaç vurdum ya? yüz otuz üç vurmuşum ya. Allah'ım yarabbim ya. Hepsi aşağıda kuruyor.
Smoke's down.
Got him.
Revealing area.
Bence hiç uğraşmayın.
Spike planted.
Silahınızı koruyun.
Zaten otuz canım var ya. Ölürsem de ölürüm.
Yerim belli Murat.
Olsun.
Last player standing.
Gidiyorum.
Vay arkadaş. Çevirebilirler mi buradan?
Last round in the half.
Don't be cheap.
Bunu önde kapatırsak
Spend it all before it's gone.
Son
Erdinç abi o attığı halat var yani.
Ha,
Bir yere sabitliyor. Erdinç abi de atıyordu. Onu tam olarak ne yapıyor?
yerini belli ediyor galiba.
Evet, yer belli.
Hani böyle bir yere sabitliyor da o ipi iki duvar arasında geriyor yani.
Yerim, yer belli ediyor.
Ama bir de böyle sanki sersemletiyor galiba o.
Olabilir. Bir saniyede sersemletmesi var galiba. Okuma.
Launching smoke. Molly.
B. Koşun hemen. Gel yere.
Stim beacon down.
Ölmüyor, inanmıyorum. Ölmüyor ya.
Abi full B'ye geliyorlar artık.
Full B.
Ben de B dedim az önce ama yapamadım.
Murat oradan. Ya hayır abi. Ö- Vuramıyorum.
Spike planted. Last player standing.
Karşımda adam.
One enemy remaining.
Tamam.
Adamsın.
Helal.
Helal be sana. Bak bu bizi çok güzel e, motive eder çünkü Spike bize, evet.
Sayıyı vermedik.
Şimdi geçiyor Spike bize.
Clutch.
Hep beraber takılıyoruz.
Get out.
Burada bu map'te A
Hakan sana şey aldım. Operatör.
Switching sides.
Stay in range of my stim beacon and we'll mow them down.
Aa. Alamadım Hakan.
Ne alacağım dedi?
Operatör almıştım. Şey değişti.
Operatör ne?
Saldırı savunma değişti.
Aa,
Ne oldu be? Oha.
Attackers win.
Oğlum niye teslim oldu? yedi beş diyor.
yedi beşte de teslim olmazsın ya.
Oğlum sekiz ikide falan olmuyoruz.
Enteresan. Demek ki biz kurarken daha iyi olacağımızı düşündüler.
Biz savaş şey.
İyi var. Zaten alacaktık oyunu da.
Kendini
Çok da yanlış düşünmediler aslında.
Yani.
Yaptıydık ya. Tam, tam mouse diyor.
Bir daha bir daha ya. Hiç hevesimi alamadım ya. Sürekli böyle.